Kullanmıyordum. Instagram hesabının açılışına bakarsanız iki yıl önce. Yani maksimum iki yıl olmuştu. Ben iki sene önce Instagram hesabı açtım. Ee, Instagram hesabı falan kullanmıyordum. Ayakkabı hesabından bakıyordum. O zaman stalk falan ilgilenmiyordum onlarla. Sonra beni storylerinde bayağı paylaştı. İnsanlar sürekli ona benim hesap açmamı, bir hesap açmamı istiyordu. Hani beni izlemek istiyorlardı. Ben de yok diyordum. O da beni sürekli zorluyordu. Al bak insanlar seni seviyor. Şöyle yap, böyle yap, böyle yap, şöyle yap. Yok dedim. En sonunda benim Instagram hesabı açmam artık açmam gerek, gerekiyordu. Serdar Patron eyvallah. Ee, artık açmam gerekiyordu. Çünkü hmm, hani insan, benim de insanları takip etmem gerekiyordu. Kim ne yapıyor? Benim reklamı ne zaman paylaşacağım? Şöyle böyle. Açıldıktan sonra insanlar artık Yusuf abinin takipçileri bu benim hesap açtığımı e, gördüler. Bir sabah bir uyandım yirmi bin takipçim var. otuz bin, kırk bin. Hani bazen bana şey yazıyorsun ya, bu da Reymen sayesinde ünlü oldu, şöyle oldu. Arkadaşlar bu ayıp bir şey değil. Bu ayıp bir şey değil. Bu ayıp bir şey değil. Ben gurur duyarım. Gurur duyarım. Anladın? Yani benim sosyal medyada şöyle, madem ben Reymen sayesinde ünlüyüm, sen niye beni takip ediyorsun? Kanka sen biliyorsun benim Reymen sayesinde ünlü olduğumu. Ben bunu inkar etmiyorum ki. O, o adam yani o beni paylaşmasa benim bugün yayınımı iki K izlemeyecekti. Çünkü ben hiçbir zaman video çekmeyecektim. İnsanlar beni takip edince benim video çekmemi istediler. Hani ben de boş zamanlarında video çektim. Sen bunu izledin. Ben sana bir ürün sundum. Sen de hani seni eğlendirdiğini düşündüğün için beni takip ettin. İşte seni de biz ünlü ettik amına koyayım falan. Sen kimsin oğlum beni ünlü ediyorsun? Sen kim? Madem o kadar çabuk ünlü edebiliyorsun, git kendini ünlü et. Git arkadaşını ünlü et. Bu kadar. İşte ben sürekli paramın üzerine para koydum. İşte yağmur yağardı şemsiye, ne bileyim hava çok güzeldi su, e, hava hem yağmur yağmazdı hem e, işte sıcak olmazdı, soğuk olurdu. Kış aylarında atkı bere, atkı, bere, eldiven falan satıyorduk. Eminönü, ama bunların hepsi Eminönü meydanında oluyordu. Sonra işte ayakkabı işini ayakkabıcıdan ayakkabı almaya giderken Bilal abi diye bir ayakkabıcı vardı. Hasan abi vardı, Bilal abi vardı. Bunlar Çin'den getirdiği ürünleri Türkiye'de yeni yeni böyle bir şey. Yeni yeni böyle bir şey baktı. Abi benim internetim niye sıkıntılı bu kadar ya? Yine mi gitti internet? Abi Y T L beklemesin ya. E, o, e, Morris abi. Sevmedim ben şeyi. Yani insanların yazdığına göre. Tamam iyi. iyi. Ondan sonra e, yani insanlar bana sürekli soruyordu işte böyle böyle şöyle şöyle, hani sorduklarında e-ticaret şey yapıyorum falan, geçmişimi sordum. Ajitasyon yapan insanlardan nefret ederim. Kendim de o duruma gelmek istemem. Ben size dürüstçe hayat hikayemi anlatıyorum. Ondan sonra devam etti böyle bu şekilde. Ayakkabıcıyla ayakkabı almaya giderken tanık oldum. Bir tanesi diyor ki abi diyor Instagram'da bir şey çıkmış, böyle böyle insanlar oradan satış yapıyor falan. Böyle baktım ben de dinliyorum ama kulak misafiri oluyorum. Ondan sonra Eve gittim, Instagram hesabı açtım. İlk defa dokunmatik telefonum vardı. Daha bir ay önce falan almışım. Bir gecede on beş bin insanı takip ettim. Sayfamın ismi de Supra mıydı neydi, Air Max Türkiye mi ne öyle bir şeydi. Takip, takip ettim. Er, fotoğraflar yükledim. Telefon numarası, telefon numaramı yazdım. WhatsApp, WhatsApp e, ihbar, e, ihbar diyorum ona. İrtibat numarası. Hani WhatsApp'tan bana yazacaklar, ben de yardımcı olacağım. Gece uyudum. Sabah bir kalktım. otuz yedi tane mesaj vardı. Herkes ayakkabı istiyor. Hemen ayakkabıcıya koştum. Abi böyle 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 dedim. Bak ben size dün kulak misafiri oldum, bu ayakkabıları sattım. Böyle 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 dedim. Bak ben size dün kulak misafiri oldum, bu ayakkabıları sattım. Adam dedi ki ben sana yardımcı olacağım. Benim param yok. Hani çok az param var. Ayakkabının tanesi iki yüz lira. Param yok abi dedim. Nasıl olacak bu? Nasıl yapacağım? Dedi ki ben dedi senin, sana ayakkabıları vereceğim. Senin paran geldiğinde bana verirsin. Olur abi dedim. Çok teşekkür ettim. Hala bak hakkı ödenmez. Ee, ondan sonra sonra ben bal reklamları görüyordum televizyonda sürekli böyle. Hani bu insanlar e, reklam vererek para kazanıyor dedim. Ben televizyona reklam veremem dedim. Çünkü benim ürünlerim replika, en iyisi dedim ben fenomenlerle çalışayım. İşte o zaman Reynmen, Enes Batur, Kafalar, Reynmen, Enes Batur, Kafalar, Reşat Hao şu an Survivor'da, ne bileyim kim vardı? Metin Saygın, Nalet Bebe, kimlerin ismi? Ya o o zaman Halis Söyletmez. O zamanki bütün hani o zaman en iyi fenomenlerin hepsiyle çalıştım. Birçoğunun da ilk parasını, ilk reklam parasını benden kazandılar. Hani onlar da bilmiyordu böyle bir şeyin olduğunu, buradan nasıl para kazandığını falan. Çekiyorlardı videolarda ama falan para kazanmıyorlardı.